Evet, hemen ikinci bölümden devam ediyorum. İlk bölümde bilinç değişimi konusunun ilk bölümünde bu konuyu neden önemsediğimi vurguladım ve bilinç değişimimize yardımcı olabilecek bazı ipuçlarından bahsettim. Ama konu henüz tamamlanmadı. Pekiştirmek için bir iki noktayı daha anlatmaya devam etmek istiyorum. Şimdi bilinç değişiminin bir gerçeklik değişimi olduğunu kabul etmemiz gerekiyor. Yani kendi gerçeklik algımızda bir versiyon değişimi, bir yükseltme durumu gibi de tanımlayabiliriz. Paradigma değişimi diye ifade edilir çoğu zaman böyle radikal değişimler, sıçramalar. O şekilde de ifade edebiliriz dolayısıyla. Yani bizler, uyananlar, bugüne kadar kendi sıfır noktamızdan yola çıkarak kendi belirlediğimiz hızda, hür irademizle, yaptığımız seçimlerle, kendi yaşam planımıza da uygun olacak şekilde kendi yönümüzde ilerledik. Kimi yavaş, kimi hızlı, kimi doğuya, kimi batıya. Farklı farklı alanlarda, farklı hızlarda ama herkes kendi sıfır noktasından yola çıkıp yürüdü, ilerledi, gitti. Geldiğimiz nokta işte artık bizim bu gerçeklik algısından çıkmamız gereken bir nokta. İllüzyondan çıkmamız gereken nokta. Yani yapmamız gereken bunca zamandır yaptığımız gibi köprüden geçmek değil, gerçeklik değiştirmek. Bu yaşam akışında veya kendi içinde yaşadığınız uyanış döneminde, tekamül sürecinde, muhtelif zamanlarda gürleyen, akan bir suyla karşılaşmış olabilirsiniz. Yolun bittiği zamanlar görmüş, yaşamış olabilirsiniz. Çok sarp, dik bir alana gelip durmuş olabilirsiniz ve tüm bu zamanlarda kendi bilgilerinizle, öğretilerinizle, deneyimlerinizle, aklınızla, fikrinizle köprüler inşa etmiş olabilirsiniz. Suyun karşısına geçecek, bayırı aşacak, o sarp kayalıktan diğer tepeye uzanacak, Kendinize köprüler inşa etmiş olabilirsiniz veya beş kilometre doğuya, on kilometre batıya doğru ilerleyip yer değiştirip, alışkanlık değiştirip başka köprüler bulup oralardan geçerek devam etmiş olabilirsiniz. Ama benim bugün vurguladığım böyle bir yola devam ediş şekli değil. Tamamen biten bir gerçeklikten dışarıya başka bir gerçekliğe versiyon değiştirerek çıkmak aslında. O yüzden ve bunu da bu zamanda, bu bedende, yani herhangi bir bizim insan aklıyla kabul ettiğimiz, bildiğimiz şekliyle ölüm dediğimiz deneyimi yaşamadan yapmamız gerekiyor. O yüzden herkes için midir diye sorabilirsiniz. Bunu özellikle belirtmek istiyorum. Hayır. Şu an anlattığım tarzda bilinç değişimi herkes için değil. Bu en başta görevliler, zaten uyanmış olanlar, tekamülünü tamamlayarak o koşulsuzca sevgi noktasına kendini taşıyabilmiş ve orada saflık seviyesinde ışık olarak, sevgi olarak kalabilenler için aslında. Yani sekiz milyar böyle bir paradigma değişimi mi yapacak Ebru, sen ne diyorsun dünyada demeyin ne olur. Ben onlar için konuşmuyorum. Ben bizim için, sizler için konuşuyorum. Ama bizim bu şekilde bir değişimi artık gerçekleştirmemiz gerekiyor. O yüzden şu ana kadar benim vurgulamaya çalıştığım tarzdaki bilinç değişimini tam olarak anlayamamış, hissedememişseniz de sorun yok. Şimdi size ne olmadığını anlatacağım. Belki videonun sonunda ne olmadığını duyduktan sonra çok daha iyi anlayacaksınız aslında ne olması gerektiğini. Bir kere burada notlar aldım hiçbir şeyi unutmamak, atlamamak için. Bir kere bilinç değişimi alışkanlık değiştirmek değil. Yani günde üç öğün yemek yiyordum. Artık iki öğün yemek yemeye başladım Ebru. Ben gerçekten galiba bilinç değiştiriyorum. Böyle bir şeyden bahsetmiyorum.
İş, ev, şehir, meslek değiştirmek de değil. Yani tek başına bunlar değil. Evet, sizin bilinç değişiminize bunları değiştirmek yardım edebilir ama benim vurgulamaya çalıştığım, tanımlamaya çalıştığım gibi bir bilinç değişimi bu kadar basit değil. Gerçekten bilinç değiştiğinde yetkinlikleriniz değişecek çünkü. Yapabildikleriniz değişecek. Öyle olduğunda hangi iş, yani hangi meslek, neden bahsediyoruz? Hani ben bugüne kadar e, şununla ilgileniyordum, bununla da ilgilenmeye başlamıştım. İşte bak hatta hobi olarak yaptığımız şu gündem nedeniyle e, paraya çevirdim falandan bahsetmiyorum ben burada aslında. Suni olarak tarz değiştirmek de değil. Yani saçını kazıtmak da değil, saçını uzatmak da değil. Ya da e, ne bileyim yani evinde, odasında dekor değiştirmek de değil, renk değiştirmek de değil. Bugüne kadar gardırobumda hep e, siyah ve gri tonları kıyafetler vardı. Bak ben artık onların hepsini bıraktım. E, parlak neon renkler giymeye başladım Ebru. Dan bahsetmiyorum. Böyle bir şeyden bahsetmiyorum açıkçası. Çünkü gerçekten bilinç değiştirdiğimiz zaman zaten anatomimiz topyekün değişmeye başlayacak. O yediğimiz, içtiğimiz, alışkanlık dediğimiz, giydiğimiz falan onlar <laughs> olmazsa olmaz değişecek. Tersten gitmek gibi olmasın yani. Bilinç değişimi ölmek değil ya da e, eski seni öldürmek değil. Yani gerçekten nefes almayı bırakmak, kalbin atmaması e, falan gibi bir fiziki ölüm olmadığı gibi eski ben dediğim varlığı da öldürmek değil. Tam tersine ilk başta birinci bölümün başındaki e, vizyonu hatırlayın lütfen. Ruhun, o sonsuz olan ruhun bir evrimi var, bir akışı var, bir e, devam eden tekamül süreci var. Dolayısıyla yok varsaymak, unutmak, silmek değil. Böyle bir şeyden bahsetmiyorum kesinlikle. Fiziken ve e, Ruhen var olurken yüksek benlik seviyesine yükselmek de değil. Yani kopup gitmek değil. Şimdi benim muhtelif çalışmalarıma katılanlar çok iyi e, anlayacaklar bunu ama genel olarak şöyle ifade edeyim. Şimdi biz önce neyi hep konuştuk, çalıştık? Beden, zihin, ruh bütünü olan insanın beden ve zihin gerçekliğinden ruhunu da kabule geçmesini ve ruhuyla bir ve bütün olmasını konuştuk. Şimdi bilinç değişiminde, aa tamam Ebru, ben ruhumla bir ve bütün olmayı seçtim. Ha galiba ben bundan sonra aslında bedenen, zihnen ve ruhen birlikte yüksek benliğime doğru yükseleceğim. Bunu söylüyorsun. Değil. Hayır, bunu söylemiyorum. Böyle bir kopup gitmekten bahsetmiyorum. Çıkmaktan, yükselmekten bahsetmiyorum. Yani ee, var olacak, var edilecek yeni dünyanın hazırlanmasına uygun bilinç seviyesine geçmekten bahsediyorum. Buradayken birlik halinde geçmekten bahsediyorum. Yani kısacası bilinç değiştirmek, uyanmak değil. Aydınlanmak hiç değil. Bakın, aydınlanmak kendi içinde bir yolculuk. Yani uyananların e, kendi alanlarında, yüreklerinde ışığı çoğaltarak aslında ilerleyişleri, e, dalga dalga ilerleyişleri o aydınlanma yolculuğu. Ama bilinç değişikliği daha çok uyanan insanın e, bir keskin sıçrama yaşaması aslında. Evet. Başka nasıl anlatabilirim diye de hala daha düşünüyorum. Bu videoyu hazırlarken de açıkçası e, uygun örnekler bulabilmek için bayağı bir düşündüm. Çünkü e, mevcut insan algısıyla, insani bakış açısıyla e, sahip olduğumuz düzenin içinde bilinç değişimini yaşamamız gerekiyorken bunu kelimelere döküp bu sınırlı sözcük alanında kelimelere dönüp dön, döküp anlatmak Yaşamak kadar kolay değil. İnanın yaşamak çok daha e, kolay. O yüzden hala da videonun sonuna gelmişken düşünüyorum acaba sizlere yardımcı olabilecek e, ne söyleyebilirim diye. Evet, var. Söylemek istediklerim var. Daha doğrusu size önermek istediğim filmler var. üç dört tane. Ama bunları videonun akışına koymayayım. Alta açıklama kısmına isimleriyle yazayım ki çok daha kolay oradan yakalayın, bulun kendiniz, ondan sonra istediğiniz zamanda izleyin diye. Önemli filmler sizin içinizde şöyle bir ampul yakabilecek tarzda içeriği olan güzel filmler. Onları da lütfen bakın, olur mu öneri kısmında. Peki bugünlük de benden bu kadar. İkinci bölümü izleyenlerdenseniz biri lütfen unutmayın. Şimdilik hoşça kalın. Her daim sevgiyle ve sağlıcakla kalın.